Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şehriyeli havuçlu tavuk suyu çorbası yapacağız hep birlikte. Önce ben yağımı koyuyorum. Şöyle 2 çorba kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Yağım biraz erisin. 2-3 diş sarımsağı ben rendeledim. Önce bununla kavuracağım. Çok güzel bir aroma veriyor, lezzet veriyor her çorbaya genelde. Şöyle birlikte kavuracağım. Sarımsaklarım kavrulmaya başladı. Bir tane avucu, orta boy avucu rendeledim. Onu boşaltacağım. Birlikte kavuracağım. Şöyle yapayım. Orta ateşte şu an ocağım arkadaşlar. Tencerem de orta boy tencere. Sizler daha büyük ya da daha küçük aile sayınıza göre tencerenizi kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı un koyuyorum. Onu da birlikte kavuracağım dolu dolu. Şöyle biraz sulandırıyorum. 1-2 dakika kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Bayağı kavruldu. İsterseniz normal suyla, isterseniz tavuk suyla yapabilirsiniz. Benim elimde tavuk suyum var mevcut. Dondurucuya koymuştum. Şimdi onu koyacağım içine, tavuk suyu. Sizler haşlayıp da diderek de tavuğu da hatta içine en son salabilirsiniz. Şöyle biraz da normal su koyup biraz daha karıştıralım. Unumuz güzelce topaklanmadan erisin. Şimdi üzerine biraz da normal su koyuyorum. Tavuk suyum eridi. Donuk olan. Sadece tavuk suyuyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynayınca da ben bugün arpa şehriyeli yapmak istiyorum. Sizler tercihinize göre tel şehriyeli de kullanabilirsiniz. İçine tavuk da didip koyabilirsiniz. Ben sadece arpa şehriyle yapmak istiyorum. O yüzden onu bir su bardağı olarak kullanacağım arkadaşlar. Eğer tavuk didip koyarsanız yarım su bardağı tel ya da arpa şehriye de yeterli gelebilir. Şöyle kaynamaya bırakacağım şimdi. Hatta şöyle aralık bırakayım, taşmasın. Çorbam kaynamak üzere. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi arpa şehriyesini dökeceğim arkadaşlar. Yumuşayıncaya kadar pişireceğim.
Eğer tavuk didip koymak isterseniz onu şehriye bittikten sonra yapın arkadaşlar. Şimdi değil. Çorbam kaynadı. Arpa şehriyelerim gayet güzel şiştiler. Ununuz fazla sulu olacaksa çorbanız arkadaşlar, yeterli gelmezse size bir ipucu olarak vereyim. Bir yemek kaşığı unu azıcık suda güzelce karıştırın ama erisin güzelce. Çorbamızın da suyundan biraz alıp ılıklaştırın. Güzelce tekrar karıştırarak içine boşaltırsanız daha koyu olur kıvamı. Sulu olursa şayet. Baharatlarını koyacağım. Biliyorsunuz tuzunu koymamıştım arkadaşlar. Şöyle 2 çay kaşığına yakın kaya tuzu koyuyorum. Biraz karabiber, biraz da pul biber koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bence kıvamı da güzel, koyuluğu da güzel. Şimdi ayrıca bir de limon sıkacağız arkadaşlar. Daha mayhoş, daha güzel olsun diye. Şimdi ben bu şekilde biraz daha kaynatıyorum. Ardından limonunu sıkacağım. Ve içine ben nane ile tereyağı yakmak istiyorum arkadaşlar. Sizler terbiye de kullanabilirsiniz. Terbiyeli de yapabilirsiniz. Yumurta sarısı, un ve limonla. Kırmızı pul biberle yağ da yakabilirsiniz. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum, çorbamın altını. Üzerine limon sıkacağım. Yarım limonu kestim. Eğer daha fazla hafif mayhoş olsun isterseniz daha fazla bir limon da sıkabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ koydum tavama. Onu ısıtacağım. Yağım kızdı arkadaşlar. Bir yemek kaşığına yakın da nane döktüm üzerine. Nane ile yağımı tencereme döküyorum. Bence gayet güzel oldu. Şimdi tenceremi kapatıp biraz sonra servis için kaseme boşaltacağım. Şehriyeli ve havuçlu tavuk sulu çorbam hazır. Şimdi servis kaseme aldım. Şöyle biraz sizlere karıştırarak göstereyim koyuluğunu, kıvamını. Gayet güzel oldular. Arpalarım çok güzel şişti ve kabardı. Tam kış mevsimindeyiz. Bir sıcak çorbaya her zaman ihtiyacımız oluyor. Sizlerden kanalımın büyümesi ve paylaştığım içeriklerin artması için kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi çok istiyorum arkadaşlar. Herkese şimdiden teşekkürlerimi gönderiyor ve sevgilerimi sunuyorum. Tekrar farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.